Ondan sonra gel duvarı yaptı, şikayette bulunacak mı? Polisi aradım, dedi ki abla sen burada olmayınca hiçbir işlem yapamıyorum. Hepsini yeni yaptım. Boyası, fayansları, her şeyi yeni yapmıştım. Bunu dolabı bile yeni almış. Ondan sonra kendi imkanlarımla dolabı yaptım, kapıları yaptım. Her şeyi benden sonra işte dün gece yine geldi evimi yaktı çıktı gitti. Eski damadım geçen sene evimi yaktı. Geldim düzelttim, yaptım, çektim Ankara'ya gittim. Yani Ankara'da yaşıyorum. Yani dün gece gelmiş yine evimi gördüler yani hepsi yandı, yandırmış gitmiş. Benim bütün komşularım da hepsi görmüş. Korkusunda gelip de ifade veremiyorlar yani. Eski damadım olarak şey etti, evimi yandırdı, her şeyi yandırdı. Bir de o yetmiş sabah beşte gelmiş, tam yanmamış diye eşyalar bir kısım kalmış. Onu da sabah beşte girmiş içeri yandırmış çıkmış. Yine komşular görmüş. Gözaltına tutuklanmasını istiyorum, cezalanmasını istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum yani. Neyse kızı boşadım, kız evlendikten sonra kalkıyor işte sürekli kezzap tökeceğim, sizi öldüreceğim, Urfa'ya girmeyeceksiniz, Urfa yasak size. O şekil gece üçte kaçtım Ankara'ya gittim. Çocuklarımın canına bir zarar gelmesin diye çıktım gittim Ankara'ya. Ankara'da yaşadığım adresi bile bildirmedim ki adresimi bilmesin, bize yaklaşmasın. Bu şekil yani. Hala mükeversin yani şeyim adresim burada yani. Hepimiz can güvenliğimiz yok. Torunlarımın bile can güvenliği yok. Torunlarım bugün bir haftadır okula bile gidemiyor. Silahtan evi darıyken çocuklar yatıyordu o korkudan o şeyden. Bir dinle baksınlar yani kendi evladını yerine koysunlar, düşünsünler buna böyle bir ceza versinler. Ne istiyor ben de anlamadım. Sürekli intikam peşinde, sürekli bir zarar vermek istiyor yani.